Merhaba değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz. İlklerin ve en iyilerin, en yenilerin adresi Oto Dünyası test kanalımızda, YouTube kanalımızda. Yine özel ve merak edilen, çok sorulan araçlardan bir tanesi D segmenti sedan pazarının en yeni ve en iddialı oyuncularından yeni Peugeot 508 ile birlikteyiz. Peugeot Göral Ankara katkılarıyla bizlere sağ olsunlar yine destek verdiler. Bu testimizi gerçekleştiriyoruz. Araç Allure 1.5 130 beygir 300 Nm torka sahip Allure paket 8 ileri tam otomatik şanzımanlı modelini deniyoruz. Bunun dışında PureTech benzinli motorları var. Onlar da tabii 180 ve 270-275 beygir güce sahip. Onlar da oldukça iddialı ve performanslı motorlar ama 1.5 130 beygir tabii hem yakıt tüketimi hem de performans açısından en çok tercih edilen ürün gamının modeli olmuş durumda. Tabii ülkemize biraz geç girmişti. 508 maliyetlerden, geçen seneki otomotiv sektörünü etkileyen krizlerden vesaireden ötürü 2019'un son çeyreğinde ülkemize satışa başlanmıştı. Yani Mart ayındayız. 3 ay buradan, 2 ay oradan, 4-5 aylık bir araç. İlk geldiğinde ülkemize Ekim ayı gibi gelmişti. O dönemde çok fazla bulunamıyordu ve daha otomotiv sektörünün etkisi altına alan kriz ve daralma devam ediyordu. Banka faizleri daha düşük değildi. Yani daralma zamanında gelen modellerden bir tanesiydi. O anlamda aslında 2018'de dünyada tanıtılmış bir araçtı. Zaten bir yıl, 1,5 yıl sonra takriben ülkemize geç gelmişti. Ama şu anda yılbaşından itibaren yetkililerle de görüştük. Birazdan röportajımızı izleyeceksiniz. Piyasası açılmış araçlardan bir tanesi. Sıra yazma sektördeki diğer sıfır araçlar gibi var ama bu araçta daha az. Yaklaşık bir aylık bir beklemeniz gerekiyor eğer firmanın stoğunda bu araç yoksa, öyle söyleyeyim. Güzel bir araç. Kupe formlu, Amerikan tasarımının etkilerini taşıyan, önde işte o kaplan dişi, arkadaki Peugeot'un efsanevi tasarımıyla bence harmanlanmış LED stop grubu ve arkadaki o biraz dediğim gibi Amerikan Mustang'leri hatırlatan stop tasarımı, daha vahşi, daha sportif bir araç olmuş. D segmentinde Konumlandırabileceğimiz yer Arteon tarzı araçlar, yani Passat ve Superb değil de daha çok Arteon ve o muadildeki araçlar sportif tasarım anlayışından, kupe tasarım anlayışından dolayı dikkat çekiyor. Liftback bir bagajımız var. 470-480 litre civarında bir bagaj hacmimiz var. Standartları karşılıyor. Daha yüksek bagaj hacimli olanlar var ama liftback oluşu yükleme alanının genişlemesine olanak sağlamış. Bu açıdan bir avantaj. Allure paketli aracı denediğimizi söylemiştik. Tabi bunun üstünde GT Line GT var. Bir altındaysa Prime var. Bizim test ettiğimiz araç tabi paketler bazında değişiklik gösteriyor. 17 inç alaşım jant var. Araç 16, 17, 18, 19 janta kadar seçenekler sağlıyor. 18 inç güzel duruyor araçta. Bunu söyleyelim, spor görünüşe katkı sağlıyor. Çok farklı güzel dış renkleri var. Ateş kırmızısı özellikle lansman rengi tabi dikkat çekici. Siyah kaplamalı stop grubu ve LED farları ön tarafta, LED stop grubu özellikle gece sürüşünde gece çok büyük dikkat çekiyor. İşte görüyorsunuz kapalı mekanda da bu şekilde bir görünüşü var. Gerçekten agresif ve iddialı. Tasarıma baktığımız zaman yan profilde de dikkatinizi çekmiştir. Cam çıtaları yok. Camlar çerçevesiz. Yine Amerikan tarzı spor arabalarda veya premium Alman otomobillerde gördüğümüz gibi vakumlu bir sistem söz konusu bu araçta. Adaptif şasi sistemi, süspansiyon sistemi bazı modellerde opsiyonel olarak var. Sunrooflu cam tavan opsiyon olarak geliyor. Bu araçta yok o bakımdan. Keşke olsaymış standardında. Standardında manuel bir koltuk ayarlamamız var. Deri kumaş kaplı çift parçalı bir koltuk yapımız var. Gayet güzel. Bu da avantajlardan bir tanesi olarak dikkat çekiyor. Baktığımız zaman tabii krem rengi bir koltuk tasarımımız var. Açık renkleri ben çok tercih etmiyorum araçlarda. Kokpite baktığımız zaman tabii ki markanın rüştünü ispat etmiş iCockpit anlayışı hemen yerini almış. Head-up display'li dijital ekranımız, yine 10 inçlik dokunmatik bilgi ekranı. Dijital ekranımızdan her şeyi hemen hemen kumanda edebiliyoruz. İşte kadran, navigasyon ve diğer ayarlar burada geliyor. Navigasyonu hem gösterge panelinde hem yan panelde izleyebiliyorsunuz. Tamamen dijital bir araç. Orta alana baktığımız zaman tabii 3008'den ve diğer modellerden aşina olduğumuz tasarım anlayışı, o piyano tuşlarını anımsatan tasarım, krom Dizayn anlayışıyla <coughs> yine harmanlanmış. Bunu da hemen belirtmek istiyorum. Buradan menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İşte telefon, araç ayarları, müzik sistemi, klima ayarları gibi gibi. Altında koltuk ısıtmamız var. Ön cam havalandırması var. Yine baktığımız zaman start stop, anahtarsız akıllı çalıştırma, drive modlarımız buradan ayarlıyoruz. Onu da birazdan göstereceğiz. Joystick şeklinde vites kolumuz, altında manuel olayı da var ama zaten F1 şanzıman kulakçıklarla bunu sağlayabiliyoruz. Elektrikli park frenimiz. Yine piyano black kaplamayla devam eden orta alanda 12 voltluk çıkışımız var. Yine kolçağımız orta alanda. Burada aydınlatmamız var. AUX çıkışımız, USB çıkışlarımız yine ön arkada mevcut durumda. Manuel olarak yandan da tabi sesi ayarlayabiliyorsunuz. Premium ses sistemi 8 hoparlöre kadar araçta bulunuyor. Ön alanda dediğimiz gibi çift parçalı bir kokpit anlayışı var. Cama yakın taraf, kadranın olduğu taraf daha sert malzeme, hemen altında dışarıya doğru bombeleşmiş ve bilgi ekranını da içine alacak şekilde tasarlanmış damalı siyah gri daha kozmetik tasarımı görebiliyoruz. Kapı tutamaklarımız, iç alanlar yine dikkat çekiyor. Baktığımız zaman oturma pozisyonumuz ideal. Sedan kupe bir araç olmasına rağmen gördüğünüz gibi ben 1.75 boyundayım. 5 parmaktan fazla gerçekten güzel, dikkat çekici bir baş mesafem var. Diz mesafem keza aynı şekilde. A sütununda dikiz aynalarıyla yola hakimiyetimiz iyi. Biraz dikiz aynalar tasarımı bana garip geldi. Arada bir hafif parça var. Daha aracın kapısına yakın olabilirmiş diye, daha dikdörtgen olabilirmiş diye bir tavsiyede veya eleştiride bulunayım artık, ne derseniz. Onun dışında aracın sürüş pozisyonu iyi. Koltukların konumlanması, bel desteği iyi. Tabi yine markanın diğer modellerinden gördüğümüz Peugeot direksiyonumuz hissiyatı iyi. Yüksek hızlarda gayet tok, araca yolda tutma adına güven veriyor. Yine cruise kontrol gibi Hız sabitleme gibi, adaptif cruise kontrol gibi özellikleri ve diğer sistemleri, telefon sistemini sağdan ve soldan yönetip yönlendirebiliyoruz. Daha küçük formlu olması tabii direksiyonun daha bir race havası veriyor. Diğer markalarda böyle bir direksiyon yapısı yok. Sadece Peugeot'da gördüğümüz bir tasarım anlayışı bu. Hani Ferrari'nin o spor modellerindeki direksiyona yakın bir mod yapılmaya çalışılmış. Piyano black kaplama her yerde kullanılmış. Sol tarafta hemen bagaj kapağının açma tuşu yine mevcut. Güzel bir araç. Performanslı bir araç. Özellikle 300 Nm tork 150 beygirde, 130 beygirde size istediğiniz zaman istediğiniz enerji kuvveti veriyor. Fabrika verilerine baktığımız zaman 4,5 litrelik, 5 litrelik şehir içi değerler ama biz performanslı kullandık. 6-7'lerdeydik. Düzgün kullanılırsa 3,5 değerler zaten Peugeot'un rüştünü ispat etmiş PSA grubun dizel motor anlayışında bunlar hiç yabancısı olmadığımız şeyler. Öncelikle Peugeot ve PSA gruptan başlayalım dilerseniz. Nasıl markada şu anda son durum ve satış rakamlarında neler var?
PSA grubu 2014 yılından sonra çok büyük bir değişime girdi. Yarışa tekrar geri döndü. Yani iki tane önemli stratejiyle beraber, başarılı olmasıyla beraber büyümeye ve yenilenmeye devam eden bir grup. Peugeot markası da PSA grubunun en önemli markası.
Amiral gemisi diyebiliriz.
Amiral gemisi diyebiliriz. Türkiye'de özellikle çok bir bilinirliği yüksek. Son yıllardaki atağıyla da herkesin gözdesi olan bir marka. SUV markası biliyorsunuz, SUV segmenti biliyorsunuz dünya pazarında, Avrupa pazarında ve Türkiye'de de büyüyen hem arzla hem de
Hatchback'e geçti şu anda, sedanı zorluyor.
tüketicinin de ilgisiyle beraber büyüyen bir segment. Peugeot markası hedef olarak zaten öncesinde bu segmenti hedef almıştı. Yeni çıkardığı her model gerçekten sınıfının en iyisi, en kalitelisi. Hem rekabetçi hem tasarım hem teknoloji anlamında çok iyi olduğu için tercih ediliyor.
Hı hı.
Hem bireysel müşteri hem filo müşterisi hem de kiralama müşterileri tarafından da tercih ediliyor. Bu sene bunu destekleyen yeni 2008'in de lansmanını yaptık. Onunla beraber ilgi devam ediyor. Biz de bundan çok memnunuz. Müşterilerimizi memnun etmek için de gerçekten de çok çalışıyoruz.
Hı hı.
Geçen sene ülkemizdeki malum ekonomik koşullar sebebiyle zor bir seneydi bizim için. Yani sene başında sektörün pazar tahminleri oldukça düşüktü. Ama biz Türkiye pazarına güveniyorduk.
Markamızın genel müdürü de birçok röportajında bunu özellikle ifade etmişti.
Evet, Sayın İbrahim Anaç'a da ve sizin şahsınızda değerli ekip arkadaşlarınıza da selamlarımızı iletelim değerli yönetime.
Teşekkür ederiz. Ve bizim gerçekten de tahminimiz yerini buldu. Bu seneye daha bir güvenle başladık. Pazar tahminimiz de yine en cömert pazar tahmini. Ve hala da arkasındayız. Yani bunun devam edeceğini düşünüyoruz. Geçen sene 508'i aslında planda da yoktu ama fedakarlık göstererek sene sonu gelmeden lansmanını yaptık. Çok da başarıyla gidiyor. O da tasarımıyla çok ön plana çıkan bir araç.
Evet.
Aynı zamanda yeni teknolojik özellikleriyle çok ön plana çıkan bir araç.
Yani
Türkiye pazarı çok dinamik bir pazar.
evet.
Yani ekonomimiz çok dinamik olduğu için geçen sene faizlerin seviyesinin bu kadar erken aşağıya geleceğini kimse tahmin etmediği için, müşteriler de tahmin etmediği için böyle bir talep oluştu.
Hı hı.
Yani 2 senenin ötelenmiş bir talebi var aslında önümüzde.
Hı hı.
Şimdi onu karşılamak, çünkü otomotivde planınızı en erken 3 ay için yapabilirsiniz.
Doğru.
Yani şey değil, düğmeye basıp anında kargo uçağıyla getiremiyorsunuz ürünü.
Evet. Yani süt yapmak, et yapmak gibi değil.
Tabii üretim planlaması, parça tedariki, dünya pazarında parça tedariği konusunda da önemli sıkıntılar var.
Şu anda koronavirüsün etkisi de var tabii.
Koronavirüsü var, işte Avrupa'daki emisyon oranları ile ilgili yeni yasalarla ilgili bir takım öncelikler var. Dizel arzında biliyorsunuz elektrikli araç, benzinli araç, dizel arzında sıkıntı var.
Evet.
Değişecek. Biz de Avrupa'yı takip eder şekilde pazar yapımız değişecek.
Evet.
Biz de çevremizi koruyacak şekilde
Son dizeller artık diyebilir miyiz? Son 1-2 yılda hibrite ve elektrikli evrilecek.
yavaş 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 azalacak. Elektrikli, benzinli, daha az emisyon oranı olan, çevreyi daha çok koruyan, daha az zarar veren araçları biz de kullanmaya başlayacağız.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ediyoruz tekrar şahsınızda, firmanıza.
Ben teşekkür ederim Korhan Bey.